İkinci kurtarma paketi kapsamında kamu kaynaklarından Yunanistan'a 2014 yılına kadar 100 milyar euro aktarılacak. Ayrıca kaldıraç planı adı verilen bir yöntemle Mali İstikrar Fonu'nun güçlendirilmesi ve eldeki kaynakların 440 milyar eurodan 1 trilyon euronun üzerine çıkarılması öngörülüyor. Buna ek olarak Yunanistan'ın borçlarını üstlenen özel bankaların %50'ye varan kayıpları kabul ettikleri açıklandı. Tüm bu adımlar Brüksel'deki politikacılar tarafından borçlanma krizinde ciddi bir virajın aşılması olarak değerlendirilirken, Almanya'daki çoğu iktisat bilimcisi Brüksel'deki zirveden çıkan kararların borçlanma krizini sonlandırabilecek kapasitede olmadığını vurguluyor. Jena Üniversitesi'nden İktisat Politikası Profesörü Andreas Freitag, bu krizin sonu olmayacak, atılan sadece geçici bir adım. Kriz ancak Euro Mali İstikrar Fonu'na gerek duyulmayınca bitmiş olacak. Bu kurtarma mekanizmasının varlığı hükümetlerin reform yapmasını frenliyor. Avrupa vergi mükellefleri Yunanistan'ın, Portekiz'in, İtalya'nın veya günün birinde Fransa ya da Almanya'nın sorunlarına kefil olduğu sürece kalıcı bir çözüm olmayacak diyor. Almanya'nın en büyük bankası Deutsche Bank'ın baş iktisatçısı Thomas Mayer, Yunanistan'daki duruma ve zirvenin kapanış bildirisindeki olası yaptırımlara bakarsanız, AB tarafından ülke üzerindeki ciddi denetimin süreceğini görüyorsunuz. Bu tablo diğer ülkelere davetkar gelmeyecek. Yunanistan ve Portekiz kısa vadede tekrar rekabet gücüne kavuşacak gibi gözükmüyor. Ama İtalya ve İspanya için geniş kapsamlı bir ekonomik yeniden yapılanma olmadığı takdirde sorun çözülemeyecek diyor. Liderler zirvesinde önemli bir noktanın göz ardı edildiği kanısında olan Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Örgütü'nün baş iktisatçısı Heiner Flassbeck de, Avrupa Birliği ekonomileri sallantıda olan ülkeleri kemer sıkmaya zorlamaya devam ediyor. Ama Avrupa bir ekonomik durgunluğun eşiğinde. Bu durumda kemerleri sıkmak sorunları daha da ağırlaştıracaktır. Zira Yunanistan örneğinde de görüldüğü gibi hükümetler tasarruf etmeye çalışacak ama başaramayacaklar. Neden? Çünkü kemer sıkarak zaten zayıf olan ekonomilerini daha da zayıf düşürecekler diyor.